Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımı sunarak başlıyorum. otuz Nisan bugün. Öğrenci arkadaşlarımızın merak ettiği bazı konular var. Onlardan en önemlisi final sınavlarının yüz yüze mi yoksa çevrim içi mi yapılacağı ile ilgili bu soruyu cevaplamak istiyorum. Biliyorsunuz ki YÖK açıklama yapmıştı ara sınavların çevrim içi olacağı ile ilgili. Ancak final sınavlarında net bir açıklama YÖK tarafından yok. Çünkü üniversiteler bazı bölümlerde buna karşı çıkıyorlar. Sınavların tam bir objektiflik içerisinde değerlendirilemediğini, yapılamadığını söylüyorlar. Çünkü aldığınız notlar yatay geçiş düşünen arkadaşlarımızın durumlarını etkileyecek, mezuniyet notlarını etkileyecek, hatta burs kredi kesilip kesilmeme durumlarını da etkileyecek. Yüz yüze olursa sınavlar tabii ki bu süre içerisinde barınma sorunu ne olacak? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Üniversite senatoları kararlar almaya başladı. Arka arkaya açıklamalar yapıyor. Örneğin Sakarya Üniversitesi öğrenci işlerinin web sayfasına girdiğinizde rahatlıkla görebiliyorsunuz ki yüz yüze olacak şekilde planlandı. Tabii ki iki farklı tarih aralığı belirlenmiş Haziran ayının başında ve ortasında. Dolayısıyla tüm bölümler, herkes aynı anda final için oraya gelmeyecek, üniversiteye gelmeyecek. Belli bölümler belli tarihlerde gelecek. Dolayısıyla yığılma önlenecek ve K Y K yurtlarında kalabilirsiniz açıklaması yapılmış. Tabii ki bu üniversitenin kendi açıklaması. Bu arada Sakarya Üniversitesi aynı zamanda telafi sınavları yapacağını da duyurdu. Bunu örnek olması açısından söylüyorum. Başka bir örneğimize bakalım. Bursa Teknik Üniversitesi. Bursa Teknik Üniversitesi de net bir şekilde final sınavlarımız online olacaktır, uzaktan olacaktır açıklamasını yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla üniversitenizi takip ediyorsunuz bu konuda. Yine yorumlarda bir arkadaşımız Bayburt Üniversitesi'nden yüz yüze olacağını açıkladığı için memnuniyetsizliğini dile getirmiş. Çünkü kalacak yer sorunları vesaire ile ilgili tekrar gündeme geliyor. Yatay geçişler başlıyor artık. İki türlü yatay geçişimiz vardı. Bunlarla ilgili çok sayıda videomuz var. Yeni videolar yapacağım sizlere. Ağustos ayının ilk haftalarında M Y P ile yatay geçişler oluyor ama not ortalaması ile yatay geçişler Haziran-Temmuz süreçlerinde her üniversite yine farklı tarihlerde yapıyor. Onların tarihlerini de sizlerle paylaşacağım. Bu arada aldığınız notlar tabii ki not ortalamasıyla yatay geçişlerde önem arz ediyor. Bunları ayrı bir videoda derli toplu sizin için değerlendireyim. Bu arada yatay geçiş yapanların bursları ne olacak? Mezun olan arkadaşlarımızın, okulu uzayanların bursları, kredileri en son ne zaman ödenecek gibi bir takım soruları da ayrı videolarda detaylı olarak anlatayım sizlere. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.